Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şekilde biraz sohbet etmek istedim. İçimden öyle geldi açıkçası. Bugün e, doktor randevum vardı e, ve miniğimi gördüm. Çok mutluyum o yüzden. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bugün e, doktor randevumda ultrasonum aslında bakılmayacaktı. Çünkü Almanya'da sistem çok farklı. Sadece üç tane ultrasonunuzu devlet ödüyor ve diğer ultrasonları yaptırmak istiyorsanız kırk euro ödemeniz gerekiyor. Ben de üç tane ücretsiz olan ultrasonlarımı yaptırmıştım. Ee, bu dördüncü ultrasonum ve kabul ettim kırk euro ödemeyi ve baktırdım ultrasonda. Çünkü çok merak ediyordum kilosu falan nasıl diye. Çok şükür kilosu da çok iyiydi. Ee, yani her şey yolunda dedi doktorum. Kalp atışını falan dinledim işte. Yarım saate yakın kalp atışına falan baktılar. O çok güzeldi. O da benim için bir e, tecrübe gibi bir şey oldu. Onun haricinde her şey yolunda çok şükür. Hiçbir sıkıntı yok. Bende durumlar nasıl? Ben arkadaşlar hamileliğe başladığımda elli dokuz nokta iki idim kilo olarak. Şu anda altmış beş nokta beşim. Yani kaç kilo almışım? Ee, altı buçuk yedi falan. Ee, yani her şey yolunda dedi doktorum. Kilon da güzel dedi. Hani istediğim bir hamilelik dedi. Hani fazla kiloyu zaten önermiyorum hiçbir şekilde dedi. Senin kilon çok güzel. Hiçbir şekilde etrafının e, lafına şey takılma dedi. Hani çok az kilo almışsın, bebeğin sağlıksız diyenler olabilir. Bunları dinleme dedi. Ee, yani her şey normal, güzel. Sevindim yani bu şekilde olmasına. Kilomun olmaması arkadaşlar gerçekten benim için avantaj oldu. Mesela hiç hamile gibi değilim. E, hamilelikten önce nasıl aktifsem o şekilde yine aktifim. Oraya buraya hızlıca gidip gelip merdivenleri hızlıca inip çıkabiliyorum. Hiçbir şekilde mola vermeme gerek kalmıyor basamakları çıkarken. Bu da benim için avantajdı bence. Belki çok fazla kilo alsaydım bunları yapamayabilirdim ve hamileliğimi gerçekten ciddi anlamda öncesine göre ağır hissedebilirdim. Ama hiç öyle olmadı. İlk hamileliğim olmasına rağmen çok yıpranmadım açıkçası. Çok şükür ki e, mide bulantılarım da olmadı. Yani her şey çok normaldi. Çok şükür. Her gün şükrediyorum. Ailem burada olmadığı için, yani ben gurbetteyim, ailem burada olmadığı için tabii e, Rabbim yardımcım oldu ve üstesinden bir şekilde geldim ve ağır geçmedi. Bundan dolayı gerçekten çok şükür ki çok mutluyum yani.
Onun haricinde bugün Almanya'da hava çok kötü. Daha doğrusu son bir haftadır hiç güzel değil. Ee, bir yağmur yağıyor. Yarım saat sonra kar yağıyor. Bir saat sonra güneş açıyor. Bulutlar yok. Sanki hep güneşliymiş gibi. Bir tuhaf gidiyor ama hayırlısı bakalım. Nisan ayı sanırım o yüzden böyle. Yürüyüşlere çıkamıyorum. Dışarısı çok soğuk. Aslında e, yürümeyi çok istiyorum ama hava soğuk olduğu için biraz üşeniyorum. E, bakalım otuz beşinci haftadan sonra günde iki saat yürümeye çalışacağım. Şu aralar pek yürümüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Her gün yürüyorum dersem yalan olur. Ee, bu şekilde yani bunları sizlerle biraz sohbet ederek konuşmak istedim açıkçası. Sizlerle paylaşmak istedim. Hamileliğim bu şekilde gidiyor. Pek e, koronadan dolayı te, hamileliğimin <laughs> tadını çıkaramadım. Yani eşimle bir restorana gidip böyle hamile hamile yemek yiyip e, oradan ş-, e, alışverişe gidip mağaza, A V M gezemedim. Hep evdeydim, sürekli evdeydim. E, bu dönemde böyle oldu ama olsun. Bunda da var bir hayır. Bu şekilde hayırlısıymış demek ki. Umarım bir an önce bu hastalık, e, bizden gider, uzaklaşır ve insanlar artık eski hayatlarına, eski yaşantılarına geri dönerler. Umarım. E, ve biz de bebeğimizi sağlıkla kucağımıza alırız. Çok heyecanlı ya. Gerçekten bekliyor insan. Böyle sabırsızlıkla bekliyor. Bir an önce doğsun istiyor sonra ama bir yandan da hani hamileliğim bitsin hiç istemiyorum. Sanki o kadar alışmışım ki karnıma, kıpırdamasına, dönmesine, hareketlerine. Sanırım hani herkes söylüyordu ama ben pek inanmıyordum. Hamileliği özleyeceksin, hamileliği insan özlüyor diye. Ee, bilmiyorum artık özler miyim, <laughs> özlemez miyim ama sanırım özleyeceğim. Şimdiden bile diyorum hani doğum yaptım, hani doğum yaptıktan sonra hamileliğimi özler miyim? Evet, özlerim ya, gerçekten özlerim. Eşime de söylüyorum hatta arada. Ama her şeyin, her güzel şeyin bir sonu var derler. Böyle hayırlısı böyleymiş diyeceksin bu sona da. Güzel bir son ama müthiş bir son. O sonda evladına kavuşuyorsun. O yüzden her şeyin tadı güzel. Yani herkesin yaşamasını isterim. Her gün dua ediyorum zaten. İsteyen herkese nasip etsin Rabbim. Yani benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Eğer ki bilmek istediğiniz bir sorular olursa yorumlarda belirtin. Memnuniyetle cevaplarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.